Güzelce'de bulunan yat limanında işletme sahibi tarafından yapılan ve kaçak olduğu tespit edilen yapıların yıkım işlemleri için giden zabıta ve yıkım ekibi işletme sahibi tarafından yola vinç konularak engellendi. Yat limanı işletmecisi tarafından yaklaşık 3 yıl önce yapı izni olmadan limana restoran ve kapalı alanlardan oluşan bir tesis yapmıştı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine belediye ekiplerinin yaptığı kontroller sonucu yapıların ruhsatsız olduğu anlaşılmış ve yıkım kararı verilmişti. Yıkım için gelen ekipler işletme sahibinin engeli ile karşılaşırken polis, zabıta ve yıkım ekiplerinin çalışmalarını başlatmasını engellemek amacıyla yolu iş makinesiyle kapattığı öğrenildi.
Şu anda Güzelce Yat Limanı'ndayız. Burada denize sıfır şekilde yapılmış kaçak binanın yıkımına vatandaş izin vermemek için yola vinç çekmiş durumda. Biz de hep beraber sonucu bekliyoruz. Kaçak olduğu iddia edilen binanın yıkımını engellemek için yola çekilen aracın kaldırılmasını bekliyoruz.
Konu ile ilgili açıklama yapan Büyükçekmece Belediye Başkanı Doktor Hasan Akgün, polisin, zabıtanın yıkım ekiplerinin girişini engellemek amacıyla orada bulunan iş makinelerini yolun üzerine çekmişler.
Burada polisin zabıta ve yıkım gelmesinin engellemeye gelen kamyonları, vinçleri yola yolun üzerine şu anda polis ve zabıta vinçleri, kamyonları çalıştırarak kaldırmaya çalışıyor.
Bu konu Cumhuriyet Savcılığına intikal ettirilecek ve gerekli işlemler yapılacak dedi.
Araçları da bozmuşlar. Bozarak oraya koymuşlar. Bu aynı zamanda önemli bir suç. Kamu hizmetini engellemek adına önemli bir suç. O da Cumhuriyet Savcılığına intikal ettirilecek. Yıkılacak tabii. Yıkılmasa kendisi yıkılır zaten. İnsanlar üzerindeyken yıkılır zaten. Mendireğin üzerinde böyle bir tesis olur mu? Burada ruhsat söz konusu değildir. Mendireğin üzerinde devlet ona sadece oradaki o yat limanı içerisinde teknelerin bağlanması için müsaade vermiştir. Böyle bir saçmalık olmaz.